Bugün sizlerle beraber Craftuna olan Craftuna da yeni açılan galiba, tam bilmiyorum burada ne. Ya işte Craftuna girdik ve daireden, daireden sonra çıkan kazanır var. Baka girdim. Daireden sonra çıkan kazanır var. Ben buna gireceğim.
Alttan baga girdim.
Biz bunu önceden de oynuyorduk zaten. Hadi hadi gel Rabbim. Neredesin sen?
Hangisine gireyim, burada mı?
Neredesin sen? Ben renk körü müyüm? Aynı yerde mi değiliz? Aynen o ablaya giriyorsun.
Hı. Girdim o ablaya.
Tamam, o abladan seni bulurum ben. Heh, gel buraya, aynen tıklayacağız. Craftuna çok güzel ya bu arada. Ben başka mesela Tavni'de var gördüğüm kadarıyla. Tam bakmadım ama ben buna direkt girdim. Bir kişilik kaç kişi seçtim?
Bir.
Heh. Ve buradan
Niye kişilik oynamıyor?
ya bu abim oynamıyorlar iki kişili işte. <clears throat> Craftuna çok da e, videonun en sonunda zaten I P'sini vereceğim. Gelmek isteyen gelebilir.
Evet.
Çok güzel bir sürücü cidden. Bakın şöyle göstereyim. <clears throat> İnşallah rahatsız olmazlar. Benim video çektiğimiz için.
Bak abi yukarıda ne yazıyor gördün mü?
Ananı satayım.
Şimdi P V P başladı. Böyle bir şey geldi oyun.
Bu ne lan?
Hmm.
Recep imdat. Recep imdat. Evet, burada slash ayrı komutunu kullanarak ayrılabilirsiniz. Bari en demiş olayım. Slash ayrı komutunu yaparak. Şimdi ben buradan Recep'i izleyeceğim ve burada şarkıların içine bakabiliyorum ama anlamıyorum. Şöyle göstereyim. Aa, şarkılar gitti. Neyse. Her Recep yaşarsa. Aga be, Recep öldü. O zaman slash ayrı komutunu yazabiliriz.
Slash Ayra.
Ayrıl ve bu çok zor, cidden çok zor bu. İlk başta tabii ki de şey olacak galiba işte hesap şey mesela slash register falan öyle ve belirlediğiniz bir tane şifre. Siz kendiniz belirlediğiniz. Eğer yeni gidiyorsanız o da, ama eğer buna girmişseniz önceden. Mesela ben girdim ama kendi şifremi hatırlamama rağmen o şifreyi koyacağım o şifreyi koyacağımı bilirken yani öyle yaptım işte bir şeyler ben.
Abi ben sana gelemedim.
Yapar, yaparsınız kolay yani. Recep gelemedi. Bana ne gram umurumda değilsin Recep dediğim gibi. Oğlum aa ilk başta vuramıyoruz.
Evet öyle.
Okey. Şu bana kalsa hepsini öldüreceğim çünkü de.
Biftek çok önemli bu orada. Canımız azalsa diye.
Hayır Recep, sen niye benden gelemedin ya?
Bilmiyorum ki. P V P aktif.
Oraya benim kılıç almam lazım.
Allah.
Adam aldı zaten her şeyi. Neyse bir şey bir fikir. İlk başta vurmak yasakmış. Çok güzel olmuş yani. Oyun demek arada böyle güncellemeler ufaktan geliyor. Çünkü önceden tak tak vuruyorduk oyun on saniye. Cidden iyi olmuş.
Öldüm ben. Oo ne çıktı ne ne.
Tamam, geri çekiliyorum buradan. Kanka sen geç. Sen gel. Sen gel. Ve buradan craftlayabiliyorsunuz hani. Yani ne yapmak istiyorsanız craftlayabiliyorsun. Ben şimdi bir craft table yapmam lazım acil geldiğini. Kanka bu kadar yeter. Hemen buradan bir craftlayalım. Tak. Tak. Yani burada bilgisayardan oynayanlar daha avantajlı gibi bir şey diyeyim. Sen aa tamam. Hayır. Allah sizin belanızı. Hayır ya.
Hayır ya. Slash ayrıl.
Neyse. <clears throat>
Ayrıl. Ayrıl.
Au. Ay. Au yazmışım. Au. Rıl. Aurul. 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 Aurul.
Ben giriyorum abi direkt uğraşamam. Girdim ben.
Tamam gel. Aha eriyiz.
Evet. Yine ayrıyız. Yeni tur başlıyor.
Yapacak. O zaman bize bir yere şey yapalım.
Heh.
Gel güzel bir şey yapalım abim işte ya. Aklıma.
Kişilik arena var.
Hayır ya ayağımı kırdın o değil de. O değil de ayağımı böyle kırdın da sen neyse. Oğlum kaç kişi var? Tek ben mi varım? Hadi gelin lan birisi. Heh? Heh? Heh. Spamlandı beş kişi.
P B K
Hadi bir kişi, hadi bir kişi, hadi bir kişi, hadi bir kişi. Hadi lan bir kişi, hadi hadi ölmezsiniz. Hadi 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 gel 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 bir kişi geldi. Gel. Son on saniye gelecek. on son on saniye. Easy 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 easy. Son on saniye. Neredim? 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 Geldi bak. Hatta belki benim bilmediğim çok şey bile vardır da. Bu sunucuyla alakalı.
Tam adam bana tam vuracakken.
Ayağım acıdı. Recep yapma öyle.
Yine başladı.
Ayağıma basma köpek. Ben aynı yerde miyiz?
Ya.
Yok değilmişiz.
Ben de böyle zannediyordum.
Biraz geri çekilme vakti. Söyle de.
Hayır.
Arkadaşlar şuradan birazcık.
Demir baltam var benim.
Adam bir tık sinirlendi. Bana ne Recep demir baltam varsa benim de var. Yok sanki benim. Kanka. Hiç ufaktan güzel bir yer.
Bende blok var mı? Yok bende blok.
Yok mu? <clears throat> Bulabilirsin oğlum. Cidden güzel bir yer ya. İnşallah siz de oynarsınız. Cidden ben çok beğendim çünkü. Beğendiğim bir son iki.
Aha yeni tur başlıyor.
Kanka bu değil. Bu. La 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 la. Ay senin ben. Göz ya. Allah seni ne yapmasın.
İki tane elmas kılıç var bende. Allah.
Beni şu an zor öldürürler ha.
Beni de full set olamasam da
Bir mantık. Fazla şey yoksa değil ama.
kim bana vuruyor?
Tam mutlu oldum derken. Boşver devamını.
Beni kimse vurduramaz.
<clears throat> Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Evet bakalım şimdi üç kişi kaldık. Pembe, mor ve yeşil. yedi, yedi, yedi. Kanka. Kanka. Streslendim artık. Salın beni. Stres. Ee, ee, mor elimemiş.
Üç kişi var şu an.
Kanka. Yer mangalı çocuğu oraya gitmeyeceğim ki.
Ha, yeni tur başlıyor. Şu an var ya büyülü altın elma vermezse ben malım.
Ne vermezse.
Büyülü altın elma verecek kesin. Ölümsüzlük totemi verdi onun yerine.
Yani.
Yani o.
Ve başarama yerine gidersen bir zahmet ölün yani. Ölüyorsunuz başarama yerine giderseniz. Kanka biriniz V S gelsin. Ve ben gelmeyeceğim ki, öyle bir şey yok kanka. Gel lan.
Ah, ben öldüm.
Gel. Gelme gelme. Boşver kanka gelme.
Balta tutmadım.
Gelme. Gelme pezevenk. Geçmiş. <clears throat> Kanka okey. Kazanamadan öyle bir şey yok. En sonunda Allah kahretsin kanka, adamlar sömürdü zaten gelene kadar.
Ok veya çok önemli değil mi?
Evet.
Ender incisi.
Hem de böyle böyle değil.
Bana özgürlük ödemi çıkmış. Şu setlere bak. Elmas kılıç, elmas kılıç, iki tane kalkan malkan.
Hadi. Kalkan malkan.
Kalkan malkan. Pantolon hiç çekmiyor.
Hı hı, evet.
Full set olamıyoruz.
Cidden çekiyorum ya.
İnşallah ölmezsin. İnşallah ölmezsin.
Bakacağız, göreceğiz.
Kazanan iyi tek.
Ya gel lan gel. Tamam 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 tamam. Güçsüz.
Kazanan şey.
Cici. Cici koydum. Slash.
Kendin, kendin gelirsin zaten.
Ay. Ya boş ver, ben nasıl Allah kahretsin yapamadım. Neyse kendisi zaten alacak ha.
Sen nasılsın ma?
Evet Recep.
Heh, buradasın.
Gel. Buna tıkla. Bak benimdeki saç tıkla.
Tamam, tıkladım.
Buradan bir kişilik aranayı seç.
Bir kişi karınayı seçtim.
Buradan biri bul. Bir. Tamam, üç, iki, bir.
Bir.
Artık herhalde adamlar gelir.
Ah. Tamam, geldik.
Geldik, emin misin?
Evet, yanındasın. Yok, yanım, bir dakika.
Recep sana uzun. Ha gördüm, tamam.
Tamam tamam.
O sen sen iyi. Pembesin ben. Gel.
Ok çıktı bana. Yer çıkmadı ama. P V P başladı.
Recep ölme. Kanka adamda bu var Allah rızası için. Recep ölme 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 ölme.
Tamam tamam, adam vuruyor.
Ölmeyecek bir aktif ya. Ha, hamle yap.
Oh. Adamın eşyalarını aldım.
Gel lan.
Geçeyim buraya bir.
Ben şimdi buraya geçiyorum. Recep ölme. Kendi alana geç. Kendi alana geç. Oh.
Oh, yeni tur başlıyor.
Arkadaşlar birkaç gün video atmadığım için bugün üç tane video atacağım.
Yok.
Belki üçte bir de atarım. Bir de altıda atacağım bir de.
Tamam, anladım.
Şey için. Atmadığım için yani.
Al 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 al.
P V P aktif mi?
Yok.
Ama Recep şimdi Recep senin bir şey yapman lazım yoksa anladın mı? Allah senin belanı. Kanka. Artık lan. Dedin kanka sen. Hay elime. Hay elime. O, ben senin o twerk'ünü sana
İyi.
monte edemedim. Neyse tepkiler okum var zaten. Bu el full set çekeceğim. Bu el full set, full set, full set. Zaten.
Aha. Bana büyülü altın elma verdi. Büyülü altın elma ne demek?
Bana çok güzel bir şey verdi.
Biliyor musun abi? Bir tane daha büyülü altın elma. Neden ölmemem lazım? Bende iki tane büyülü altın elma var.
Allah belanı ya.
İntikamını alacağım.
Hayır çok güzel lootum vardı Recep benim. Ö- alamayacaksın, öldüremeyecek, öldüremeyeceğim onu.
Bende büyülü altın elma var. Olur mu? Onun base olduğunu bilmiyordum ki ben. Onun base'iydi.
Ama hani sen o şeye gidiyorsun yani. Bloğuna değdiğin an direkt G G. Anladın mı?
Ama onun bile olduğunu bilmiyordum yeri.
Yapacak bir şey yok. Saç tıkla ve bir kişilik arenaya tıkla. Ve oradan
Daha iki kişilik arenaydı ya. İki kişilik arena.
ha İnşallah gelirler, gelmezlerse döverim seni.
Hı. Tamam. <laughs> Arena kaç?
Kim? Gel.
Arena iki iki.
Hı hı. Ama bunlar oyunda. Tamam bekle bekle, çıkma çıkma o zaman, bekle bir. Ama bizi yine açacak mı? Slash ayrılıyoruz mu? Ama belki biter mi şimdi? Yok. Çok
Baş.
İki kişilik arenayı oynuyorlarmış bu arada.
Hı.
Hı hı.
Beni beklesene bir. Baş. Ay.
Ayrıl. Ayrıl. Recep gel. bir ve iki. bir iki.
Abi bir dakika.
bir iki. sekiz kişi oynuyor. Recep.
Gelin, gel, geldi mi?
Recep.
Gelemedim.
Recep. Recep niye gelemedin? Ama Recep bu, bunu çok oynuyorlar bu arada. Sen de gir, gir bir tanesine. Ne gir? Aynen aynen. Fuck full artı full bir kişi sadece tek. Hangisi?
Abi hangisi, hangisine gireceğiz?
Turuncu tek bir de.
Buna.
Oyundayız hacım.
Ha, biz buyuz. Kanka bana bir şeyler at. Tamam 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 tamam. Eyvallah.
Boralo adam adamın adı. Boralo. Boralo on beş kırk beş yetmiş yedi.
Beni, beni neredeyim o zaman? Yeşil yere gel. Kafanı döndür o zaman bir. He he Recep. Ben o zaman izle, tamam mı?
Bakayım içinde ne varmış ortasında, en ortasında. Sen gideceğim bu sefer değil mi?
Hı hı.
Bakayım en ortasında ne var? En ortasında bunlar var. Demir balta, ne, demir neyfi falan var. O kalkan vardı bir tanesinde. Hepsini sömürmüş ya.
Evet. Şimdi yere adam gidecek. Ne gereksiz resim çok bu arada. Çıkma. Şimdi bu elde kardeş arkadaş yine gidecek. Neymiş? Hector Limited.
Bakayım en ortasına.
Hector Lam Limited.
Ortasında çok güzel, çok güzel bir güzel bir şey var bunda.
Abi yeni taş kılıcıma geçeyim ya.
Sen taş kılıç mı var? Tek. Bunda elmas var. Yani e, e, şey iki tane elmas var.
Aa, kanka bizim adam bir bok almadı ya.
Elmas çekebilirsin.
Allah seni kahretsin kanka ya.
Şu mavi kısmı çok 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 şanslı mavi adam. Mavi kısmı adamlar çok şanslı.
Ya Boralo saldırıyor ya. Boralo saldırma.
Boralo. Boralo'yu artık sevmem ben.
Kanka benim bir tek okum var.
Merhabalar. Sen öldün mü?
Sen hani benim arkadaşım. Yo ben yaşıyorum mal.
Hı.
Biz hemen ölmeyiz.
Bana bak, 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 bana, bana bak. Bakın değil mi bana? Bak bana.
Bakamam şu an.
Bak. Bak.
Adama beni öldürmekle meşhur şu an.
Bana, bana bak. Bak bana, bana bak, bana.
Ney ney? Bir saniye Recep ölürsün ben.
Bak.
Ben şu an bizi izliyorsun Recep, bakamam ben sana.
Bak, bak.
Burada deli etti beni var ya. Çıkar lan o kafanı. Çıkar lan o kelle kafanı.
Abi ben hep sana ışınlanıyorum.
Harbi.
Ha.
O bir şey olmaz. Bir şey. Kanka kanka eğilme. Böyle altına. Tamam. Tamam.
Bana bak abi. Bana bak.
Let's go.
Bana bak. Bana bak.
Let's go, let's go, let's go. Dur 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 dur.
Bana bak. Bana bak.
Neredesin?
Bana bak. Bana bak. Bana bak. Bana bak. Bana. Bana bak. Hey. Vuruyorlar sana. Abi vuruyorlar sana.
Hayır.
Şey Alex, Alex. T V bu arada, Alex T V mi? Adam kaçıyor. Bu bölgede var ya elmas bot var. Ama çok değerli bir şeyler yok. Değerli şeyler var ama biraz. Evet var.
Hadi be.
Aa, çok kişi yaşıyor. bir, iki, üç, dört kişi yaşıyor galiba. bir, iki, üç, dört, evet.
Adamın canı bir bu arada, çıkamaz şu an yerinden. Yoksa ölecek. Kanka güzel bir yer.
Adamda elmas kılıç var.
Huh. Tamam.
Ani ölüm başladı.
Hayır.
Ani çok kötü bir şey. Bak şimdi ne olacak. İzleyin. Hop her şey. Evet.
Gelin lan. Ama sizden korkum yok. Lan ay ben seni sokacağım yere.
Adam arka adına adam var. Niye bu kadar kastı bende?
Ben de şu an o kadar kasıyor.
Ben resmen yer altına girdim, o kadar kasıyor bende.
Hayır ben sizin bakın bak lan öldüm.
Ben de öyle oldum.
Kanka çok kasıyor bu şeyde ya. Adım atamayacak şeye geliyorum. Bak sana nereye yapsam bak şey çıkıyor. Ya kanka ya o düzeltmeleri lazım cidden çok kötü. Bak lan öldüm daha demin. Lag vardı lag lag. <clears throat> Recep iki kişiliğe gir.
Lak.
Tek yiyeceğim seni. yediye iki.
Hangisi bu mu?
Sen hangisine girdin? İki kişiliğe. Buna neye bakıyorsun ya? yediye iki, üç, iki, bir.
İki, bir.
altı kişi olduk.
Sen geldin.
dokuz kişi olduk hatta.
Kız kişi mi?
Hadi kanka bir on kişi yaparsınız ya. Hadi kanka hadi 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 hadi. on, on, on bir, on bir, hadi on beş saniye. Ben tek miyim? Ben tekim.
Ben de sikeyim.
Bir tane adam ikili, bir tane adam da ikili. Team, team.
O sese bak sese.
Benim canım bir ha. Yemek var mı?
Var.
Atsana.
Tamam.
Yarısını aga be.
Allah. Sende de dört tane olacak, bende de. Şimdi atacağım sana, merak etme.
Üç kalbim var. İlk yıldızları at.
Üç kalp.
Alabildiğini daha doğrusu al.
Altın elma var.
Tamam yemek aldım.
Aldım hepsi. Oo, bende bir sürü ok var. Sana atayım biraz ok. Bende bir sürü ok var.
Let's go.
Gel at kartopu savaşı.
Let's go. Altın elma ister misin?
Bende var altın elma. Bir tane.
Demir balta ister misin?
Bende var demir balta.
T N T.
İstemem. Abla gel kartopu savaşı. Gel kartopu savaşı.
Dur dur atma, cidden atma, yok bir şey.
Kartopu savaşı. Ben kim ortaya gelmek ister?
Kanka görüşürüz.
Ben de kim ortaya gelmek ister?
<laughs> Adamı öldürdüm.
Oo, bana biraz eşya verin.
Al al al. Benim yerime gelme ama.
Oo, demir.
Ölece. Hayır.
Hayır.
Recep.
Öldüm.
Üzülme artık. Adam bana iyi kalk yapıyordu, ben ona iyi kalk yaptım. Gel lan gel gel, senden korkan senin gibi olsun oğlum.
Bak nasıl korkuttum ama. Ah, benim gücü derler buna. Aga be Recep, şarjın kaç oğlum senin?
Benim mi? dokuz.
Sen oğlum senin şarjın full değil miydi?
Hızlı bitiyor. elli idi.
Ha. Adam bana yakak yaparken öldü, haberi yok. Demek ki neyse. Tamam, yapacağım orada.
Video kaç dakika oldu?
Video mu? Video iyi oldu.
Kaç dakika?
Bakmadım ki.
Bak.
Hayırdır Recep, zorla mı?
Evet. Bakayım en ortada ne var?
Let's go.
En ortada tek elmas kılıç var.
İki tane elmas kılıcım var hani, ister misin bilmiyorum ama.
Alsana bir tane yiyeyim onu.
Ben adamlara şimdi şey yapacağım. Bak sınırsız okum gibi bir şey var bak.
O bir tane kalkan varmış. Ver onu yiyeyim bari yarısını.
Senden aldım.
Ver onu bari yiyeyim senden biraz. Ver onu sen bari yiyeyim biraz. Ver abi onu biraz yiyeyim. Biraz kömür, kemireyim onu. Birazcık dur kemireyim kemir. Kemireceğim kemir. Kemireceğim. Kemireceğim abi. Bekle bak bana bir şey olmaz. Bir şey olmadı bana. Kemireceğim dur bekle. Bekle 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 bekle. Kemireceğim. Yedim tamam. İkinci tur başlıyor.
Streslendim. Ama iki tane elmas kılıcım var, streslenmem gerek yok.
İki tane elmas kılıç.
Sadece yemek lazım.
Evet setim yok. O adamın seti var. Onun da çok yok ama. Bakayım en ortada iki tane altın elma var. İki elmas var. En ortaya baksan sevinirim abi doğrusu. En ortaya baksana.
Kanka.
Abi en ortaya bak en orta.
Adam beni şu an en orta yaptı. Dur dur dur.
En orta.
En orta, hala en orta diyor ya.
Ben slash ayrı yapmayacağım. Sen de yapma bence.
Ben bu adamla hep oynuyorum ya. Bu Darkness'le.
İnşallah ikimiz oluruz.
Bu video kaç dakika oldu?
Bir otuz dakika olsun yeter.
yirmi altı dakika olmuş. Kanka o zaman videoyu kapatma vakti geldi.
otuz dakika.
Gel yanıma gel gel.
otuz dakika.
Gel yanıma gel gel.
otuz dakika.
Kapatıyorum ben, geliyorsan gel.
Ha, tamam tamam geliyorum.
Gel denize kapatalım, gel gel.
Bekle. Gel gel.
Gel gel denize denize.
Gel.
Again.
Saat kaçta yapıyoruz suyu?
Ha bir dakika, ben ama en son şeyi verecektim.
Neyi?
Craft'ın I P'sini verecektim, dur.
Ver ver. Benim var.
I P'sini kanka nasıl verebileceğim ben belki. Ama oyunun adı craftlanum nokta net gibi bir şeydi. Hemen bakalım bir. Ben ona çıktım. Sen çıkabilirsin Recep.
Sen neredesin?
Oynayacaksın oyunu ama ben çıktım ama oyundan. Videoyu belki I P'sini vererek ara kapatalım.
Evet, gel artık kanka. Evet. Gelmek üzere galiba, oyundan bir çık artık.
Evet.
Çık artık. Craft Luna. Oyunu Craft Luna. Oğlum I P'sini şöyle gösterebilirim. Heh. Oyunuzda craft luna nokta net. Yani bakın şöyle şurayı alırsanız okuyabilir, şey yapabilirsiniz. Oyna nokta craft luna nokta net. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.
Bye.